Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2003'te yazdığı bu makale, Lisp programlama dilinin neden daha popüler olmadığını sorguluyor. Dilin popülerlik ve kalite arasında pek bir ilişki olmadığını belirten Graham, Lisp'in karmaşık görünümünün birçok kişi için korkutucu olabileceğini kabul ediyor. Ancak dilin yavaş olduğu gerekçesinin artık geçerli olmadığını, şimdi daha çok popüler dillerin tercih edilmesinin sebebinin bu dillerin daha çok kütüphane ve araç sunması ve geliştiriciler üzerinde daha fazla kontrol sağlaması olduğunu belirtiyor. Ancak tüm dillerin eşit olmadığını, bu yüzden de az popüler dillerin hala var olmaya devam ettiğini ifade ediyor. İçeriğe başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan Wop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com Yigit Konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Lisp, neden daha fazla kullanılmıyor? Popülerlik ve kalite ilişkisi. Orijinal dilindeki başlığı, If Lisp is so great. Yayınlanma tarihi Mayıs 2003. Eğer Lisp bu kadar harika bir dilse neden daha fazla insan onu kullanmıyor? Bu soruyu son zamanlarda verdiğim bir konuşmada dinleyicilerden bir öğrenci sordu. Hem de ilk kez değil. Dillerde tıpkı birçok şeyde olduğu gibi popülerlik ve kalite arasında pek bir bağlantı yok. Neden John Grisham King of Torts satış sıralaması 44 Jane Austen, Pride and Prejudice satış sıralaması, 9 sıralı bir, kitaplarından daha çok satıyor. Grisham bile acaba kendisinin daha iyi bir yazar olduğu için mi daha çok satıyor olduğunu iddia eder mi? İşte Pride and Prejudice'ın ilk cümlesi. Herkesin kabul ettiği bir gerçek vardır ki, iyi bir gelire sahip, bekar bir erkeğin mutlaka bir eşi olmalıdır. Herkesin kabul ettiği bir gerçek mi? Bir aşk hikayesinin ilk cümlesi için oldukça uzun bir ifade. Jane Austen gibi Lisp de zor görünüyor. Söz dizimi ya da söz diziminin olmayışı onu çoğu insanın alışkın olduğu dillere tamamen benzersiz kılıyor. Ben Lisp'i öğrenmeden önce de ondan korkmuştum. Yakın zamanda 1983'e ait bir defter buldum ve orada şunları yazmışım. Sanırım Lisp öğrenmeliyim ama o kadar yabancı geliyor ki. Neyse ki o zamanlar 19 yaşındaydım ve yeni şeyler öğrenmeye pek dirençli değildim. O kadar cahildim ki hemen hemen her şeyi öğrenmek, yeni bir şeyler öğrenmek anlamına geliyordu. Lisp'ten korkan insanlar onu kullanmamaları için başka bahaneler uyduruyor. Cinin varsayılan dil olduğu dönemdeki standart bahane Lisp'in çok yavaş olduğuydu. Şimdi Lisp lehçeleri en hızlı diller arasında olduğundan bu bahane ortadan kalktı. Şimdi standart bahane açıkça çelişkili diğer dillerin daha popüler olması. Böyle bir mantıktan sakının. Bu size Windows'u getirir. Popülerlik her zaman kendini besler. Ancak programlama dillerinde bu durum özellikle belirgindir. Daha popüler diller için daha fazla kütüphane yazılır. Bu da onları daha da popüler hale getirir. Programların genellikle mevcut programlarla çalışması gerektiği için diller programdan programa bir virüs gibi yayılır. Ve yöneticiler popüler dilleri tercih ederler. Çünkü bu onlara geliştiriciler üzerinde daha fazla etki sağlar. Çünkü geliştiriciler daha kolay bir şekilde değiştirilebilirler. Gerçekten eğer programlama dilleri daha çok veya daha az eşdeğer olsaydı, en popüler olanı kullanmanın dışında başka bir dil kullanmak için pek bir gerekçe olmazdı. Ama öyle değiller. Hiç de öyle değiller ve işte bu yüzden daha az popüler diller Jane Austen'in romanları gibi tüm bu karmaşanın içinde ayakta kalabiliyorlar. Herkes son çıkan John Grisham romanını okurken her zaman Jane Austen okuyan birkaç kişi olacaktır.